Seni kurtaracağım bebeğim.
Olamaz.
Kararım kesindir. Gidip eşyalarınızı toplayın.
Ne?
Ne?
Nasıl?
Anlamadım
Nasıl yani?
Anlayamadım.
Neden anlamıyorum.
Hey, ne haber? Amina nerede? Ne zaman gelecek?
Bilmiyorum Amina, acele et. Senin yüzünden geç kalacağız.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ben siz gidin.
Ne demek
sensiz? Amina, kampüse hep beraber zamanında gitmeliyiz. Hemen.
Senin yüzünden geç kalırsak eğer Bay Max bir daha hiçbir yere gitmemize izin vermez. Sonra ne olur? Ben de Angie ile sinemaya gidemem, anladın mı?
Masa oyunumu bulamıyorum. Onsuz asla dönmem. Tamam mı? Kızlar, sanırım Hulk ve Angie barıştı. Birlikte spor yapacaklar. Hadi be, inanmıyorum.
Beyler, bir fikrim var. Boks dersine yazılalım. Çünkü hiç egzersiz yapmıyoruz. Yoksa ezikler gibi olacağız.
Evet Puzzle, iyi fikir. Harikasın. Ben varım.
Ben de.
Puzzle puzzle, yine tekmelendin. Bak, halk kızları bir yere götürüyor.
Merhaba kızlar.
Merhaba çocuklar.
Merhaba yıkıklar.
Biz de egzersiz yapacaktık.
Size de yaptırabilirim isterseniz.
Dalga mı geçiyorsun şişme kol he? Sana ihtiyacımız yok. Ama eğer senin olursa çocuklarla beraber boks kursundayız.
Evet, bunu daha önce duymuştuk.
Hadi kızlar, antrenmana gidelim.
Kızlar, az önce gördüklerime inanamıyorum.
Angie'nin yerinde olsaydım Hulk'a böyle davrandığı için asla affetmezdim.
Sanırım Angie Hulk'a gerçekten aşık. Benim Kamil'e olduğum gibi. Ne? Bunu yüksek sesle mi söyledim ben? Evet.
Hulk çok şanslı. Keşke onun yerinde olsaydım. Kızlara koçluk yapıyor.
Hey baksana, neyin var senin ha? Hulk'a katılıp kızlarla antrenman yapabiliriz.
Kızlar, bugün bacak çalışacağız. Bu yüzden yaptıklarımı tekrar edin.
Hulk, ama bacaklarım zaten güzel.
Angie, güzel bacakların olduğunu biliyorum. Ama güzelliğinin korunması gerek. Hadi başlayalım bakalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Güzel egzersiz.
Güzel egzersiz.
Ezikler, Angie'ye mi bakıyorsunuz?
Ha puzzle artık senin değil.
Artık Hulk'ın.
Aklınızı mı kaçırdınız siz? Defolun buradan. Yürü!
1, 2, 3, 4. Pekala kızlar, bu egzersiz bitti. Sıradaki egzersiz biraz daha zor olacak.
Hulk, yorulmaya başladım.
Angie, dayan biraz. Sadece bir egzersiz kaldı. Sonra bitireceğiz zaten.
Angie, bence her gün Hulk'la antrenman yapmalıyız, değil mi?
Asıl Margot her gün antrenman yapmalı. Onun daha çok ihtiyacı var. Biz zaten güzeliz.
Neyse çocuklar, fikrimi değiştirdim. Boks iptal. Yoga yapacağız. Hadi bakalım.
Nasıl yani puzzle?
Yoga çok tuhaf.
Kesinlikle.
Tamam bakın, karar benim. Yoga yapacağız. Sonra kızlar gelecek ve Hulk ezikleri eğitecek.
Bir saniye. Ya kızlar gelmezse ne olacak?
Yine de yapacak mıyız?
Gelecekler, görürsünüz.
Pekala kızlar, güzel oldun mu? Tabii ki güzelsin.
En önemli kuralı unutma. İlk buluşmada sarılmak yok, tamam mı? Sarılmak yok.
Ya önce o sarılırsa?
Sakın izin verme. Elinin tersiyle it.
Kızlar, açıkçası daha önce hiç kimseye sarılmadım. Nasıl bir şey ki? Belki de denemeliyiz.
Sıradan sarılma işte. Abartılacak bir şey değil. Sanırım.
Olamaz kızlar. Açıkçası biraz gerginim. Tamam, yeterli. Gidip babalı bulayım.
İyi şanslar Steph.
1, 2, 3, 4. Dümdüz, geri, dümdüz, ileri. 1, 2, 3, 4. Aferin kızlar.
Hulk, yorulmaya başladım.
Dayan Encim, birazdan bitecek. Az kaldı.
Hadi beyler, bakmayı bırakalım. Gidip biraz yoga yapalım. Zaman kaybediyoruz.
Dayanın kızlar. Şimdi günün son egzersizine geçeceğiz.
Hulk, ben de sizinle çalışabilir miyim?
Tabii, yerden bir mat al.
Bu matın sahibi var. Hulk'la beraber bugün biz antrenman yapıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım.
Git kendine başkasını bul.
Yapmayın kızlar. Sorun ne? Orada bir sürü mat var. Bir tanesini alsın, ne fark eder ki?
Ne istiyorsun? Anlamıyorum. Hulk, ne yaptığını unuttun mu? Seni tamamen affetmedim daha.
Aptal.
Margot, başka bir zaman çalışalım, olur mu?
Öpücük için bana ne borçlu olduğunu unuttun mu? Yardımın gerek. Çalıştır hadi.
Aa Hulk, sonunda seni buldum. Bütün gün kayıptın ha. Kızlarla ne yapıyorsun burada? Hadi gidip top oynayalım. Ne yaptığını bilmiyorsun. Hadi bekliyorum seni.
Tamam kızlar, bugünlük dersimiz bitti. Yarın aynı saatte görüşürüz.
Hey Hulk!
Son egzersize ne oldu?
Mahvettin.
Dinle Kiba. Bir fikrim var.
Neymiş?
Yeni biri daha geldiğinde onu da alacağız.
4 kişi olacağız.
Evet ve sonra puzzle'ı yenebiliriz.
Merhaba Bubble.
Merhaba Steph.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Steph merhaba.
Kiba, biraz gereksiz olduğunu düşünmüyor musun?
Hayır düşünmüyorum Bubble benim arkadaşım.
Aslında Bubble'la date'teydim.
Oo Kiba hadi yol al bakayım.
O kız ne yapıyor öyle?
Hulk'ın ona nasıl baktığını gördün mü?
Öyle mi? Onunla tekrar konuşacağım.
Angie. Angie gel konuşalım.
Konuşulacak bir şey yok. Ne istiyorsun?
Artık kavga etmeyelim. Gel barışalım. Sana tuzak kurmaya çalışıyor. Güvenme ona.
O zaman erkek arkadaşımı neden öptüğünü açıklayacak mısın?
Benden o istedi. Benim suçum yok.
Beni bir kez kandırdıysan tekrar kandırırsın, tamam mı?
Evet. Biliyor musun? Barışmayacağım. Bir şeyi unuttun aslında. Ne yaptın sen? Yardım edin. Angie boğuluyor.
Angie, bebeğim seni kurtaracağım. Angie, ne yapıyorsun orada?
Boğuluyorum, kurtarsana.
Ah, ah, çok soğuk. Yüzmeyi de bilmiyorum.
Hulk tam bir eziksin ha. Öpüşemiyorsun, yüzemiyorsun, hiçbir işe yaramıyorsun ha. Steph sen bana mı aşıksın?
Evet, biraz. Bak sakız getirdim.
Oo, aslına bakarsan sakıza bayılırım ha.
Çocuklar havuzda bir şey oldu. Gelin çabuk, çabuk gelin.
Bakın Angie boğuluyor.
Olamaz.
Olamaz.
Angie!
Çekil şuradan. Seni kurtaracağım.
Puzzle, kurtardığın için sağ ol.
Angie tatlım, senin için her şeyi yaparım.
Angie bebeğim iyi misin? Senin için çok endişelendim.
Hulk, artık benim sevgilim değilsin. Korkak, defol, aptal sporcu seni.
Angie söz veriyorum yüzmeyi öğreneceğim ve bir dahakine seni kurtaracağım.
Hulk hadi gidelim. Top oynayalım. Hadi.
Angie, her zaman kalbimde olacaksın.
Aa Milana merhaba. Girebilir miyim?
Merhaba Kamil. Tabii gel.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Resim yapıyorum.
Dinle Milana. Angie'nin bugün havuza itildiğini hatırlıyor musun?
Evet, puzzle kurtardı. Çok romantikti.
Dinle Milana. Sana bir şey demek istiyorum. Her neyse. Senden hoşlanıyorum işte.
Gerçekten mi? Ben de senden hoşlanıyorum. Niye oturuyorsunuz? Bay Max aşağıda bizi bekliyor. Hadi.
Arkadaşlar görüyorum ki hepiniz buradasınız. Size çok önemli bir haberim var.
Puzzle'ı yeniden mi kovuyoruz?
Hayır Bubble, daha önemli bir şey var. Bazılarınız bundan hoşlanmayabilir. Bütün hafta kampüste çok tatsız durumlar yaşandı ve Angie havuza itildikten sonra şöyle bir karar verdim. Kampüsü tamamen kapatıyorum. Ne?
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 Bu
Nasıl yani?
Hiçbir şey anlamadım.
Neden Hiçbir şey anlamadım.
Ben de hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor ya?
Aa, olamaz.
hiçbir şey anlamadım.
Sessizlik. Kararın pazarlığa açık değil. Gidip eşyalarınızı toplayın. Şakaydı şaka. Yarın hep birlikte kampa gidiyoruz.
İşte bu, işte bu, oley be.
Oley be.